Dövme buğdayımızı bir akşam önceden suya ıslatıyoruz. Sabaha gözünüze fazla gelirse birazını paketleyip derin dondurucuya koyabiliriz. Daha sonra başka yemeklerimizde kullanabiliriz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz keşkek. Yarım kilo keşkek, bir tane bonfile tavuk göğüs, bir kaşık tuz, bir kaşık toz biber, tereyağımız. Bugün kolay bir yemeğimiz olacak. Bunlar piştikten sonra üzerine tereyağlı, toz biberli yağ yakacağız, dökeceğiz ve sonra servis yapacağız. Yemeğimiz inşallah lezzetli ve güzel olur. Daha önceden denediğimiz yemeğimiz her zamanki gibi çok lezzetli olacağına eminim. Yemeğimize şöyle bir açıp bakıyoruz. Daha pişmemiş. Biraz sıcak su ilave ediyoruz. Etimizin tel tel ayrılmasını sağlıyoruz. Etlerimizi yemeğimizin içine ekliyoruz ve ezerek karıştırıyoruz. İyice koyu kıvam alana kadar pişiriyoruz. Yağımız kızarınca toz biberimizi ilave ediyoruz. Biberimizin rengi çıkınca kalan etlerimizi de ilave ediyoruz. Bir iki tur çeviriyoruz. Sonra yemeğimizle buluşturuyoruz. Yemeğimizin son hali, sıcak sıcak servis yapıyoruz. Yemeğimiz çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Yapacaklara afiyet olsun.